Ben Milica Čobeljić, Belgrad'da, Sırbistan'da Türk Hava Yolları Ofisi'nin satış şefiyim.
Şimdi TÜRSAB, Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi'nin e, Balkanlardaki seyahat ajantalarıyla bir işbirliği kapsamında buradasınız.
Doğru.
Urfa'ya ilişkin e, duygu ve düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Tabii ki e, e, Tur- Sırbistan'dan gelen turizm acentleri buraya getirdik. Bu bölgeyi göstermek istiyoruz. Şanlıurfa ile beraber Gaziantep'i ve Mardin'i. Yani şimdiye kadar herkes gerçekten çok memnun. Her şey beğeniyorlar. Bizim için farklı bir bölge. Herkes İstanbul'u tanıyor, Antalya'yı tanıyor, İzmir'i de tanıyor. Ama bu bölgeye yani e, konuklarımızın çoğu ilk defa geldi ve şimdiye kadar çok beğeniyorlar.
E, şimdi buradaki seyahat ajantalarımız da Balkanlara tur düzenliyor, düzenlemek istiyor. E, bu işbirliğinin Balkanlar ayağı nasıl olacak?
E, biz e, buradaki acentleri de oraya ayarlayabiliriz. Yani o, o, onlar için Sırbistan bir turu organize edebileceğiz. Ve o, inşallah buradan da bu bölgeden turistleri Sırbistan'a götüreceğiz.
Evet. Şimdi baktığımız zaman coğrafyada bir işbirliği var, e, kültür birliği de var. Özellikle Urfa'da da e, Taştepeler projesi öne çıkıyor.
Hı hı.
E, bugün Balkanların Urfa'ya, bölgeye bakışı nasıl, ilgisi nasıl biliniyor mu?
Çok fazla bilinmiyor. E, tam onun için biz bu e, turu e, organize ediyoruz. Birkaç acente böyle yılda bir iki tur organize ediyor. Ama Türkiye, Sırbistan'da ne kadar biliniyorsa bu bölge Taştepeler'den, e, projeden çok fazla bilgi yok. Biz tam bunun için böyle bir şey organize ediyoruz şu an.
Peki son olarak Urfalara mesajınız?
Ee, Sırbistan'da bekleriz.
İsmim Alp Sezer. Heysem Turizm'de İstanbul bazlı bir incoming acentasıyız. Ee, satış pazarlama direktörü olarak çalışıyorum.
E, bugün Balkanlardaki seyahat ajantalarıyla e, Urfa'daki seyahat ajantaları bir araya geldi. Bu işbirliği hakkında bilgi alabilir miyiz?
Balkanlarda ciddi bir potansiyel var. Bu yüzden Türk Hava Yolları ile işbirliği yaparak e, Top on acentayı buraya getirerek buradaki acentacılarla da buluşturduk. Umarım bölge içinde büyük katkısı olur.
E, şimdi buradaki seyahat ajantalarımız da Balkanlara turist götürüyor. E, bunun Balkanlara yansıması ne olacaktır?
Buradaki yerel acentaların da Balkanlara turist götürmesi tabii alternatif oluşturması açısından çok önemli. Ee, Balkanlarda fiyat performans olarak bence ziyaret edilmesi gereken yerlerden, lokasyonlardan bir tanesi. Umarım buradaki acentalar için de onların burada gördükleri kadar katkısı olur onlara da.
Şimdi Alp Bey, Taştepeler, e, işte Harran kazıları, birçok arkeolojik kazı Şanlıurfa'yı e, ulusal ve uluslararası arenada ön plana çıkartıyor. Balkanlarda Taştepeler, Urfa bölge nasıl biliniyor?
Bölge diğer e, Türkiye'deki tabii her bölge değerli. Ama bu bölgede antik çağlardan kazılarla ortaya çıkartılan şeyler gerçekten çok etkileyici. Biz bugün bir kısmını ziyaret etme fırsatı bulduk. Yarın da kalan süremizde geri kalanları görmek için e, ziyaret edeceğiz. Beni çok etkiledi. Umarım e, bizle gelen arkadaşlarımız da etkilemiştir.
Peki, son olarak Urfalılara mesajınız.
Urfalılara mesajım, e, yemeklerini takdir ederek <laughs> yiyoruz. Çok beğeniyoruz. Bugün de hatta yemek için buradayız. Akşam da bir sıra gecemiz olacak. E, kendilerini Türkiye kültürüne kattıkları için çok teşekkür ederiz.
Değerli GAPGündemi izleyicileri, Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi Kültür ve Turizm Daire Başkanımız Doktor Merve Oflu ile beraberiz. Ee, Sayın Başkanım, bugün e, Balkanlardaki tur ajantalarıyla e, Urfa'daki tur ajantalarını bir araya getirdiniz. Bu organizasyonda Şanlıurfa Büyükşehir Belediye'mizin de büyük katkıları var. Bu işbirliğinin Şanlıurfa turizmine yansımaları ne olacaktır?
Eee, biliyorsunuz ülkemizde şu an, eee, Balkan turları çok revaçta, yani Türkiye'de satışları revaçta. Biz bunu, eee, karşı taraftan tersine, eee, Türkiye'ye çevirmeye çalışıyoruz. Çünkü acentalarla sohbet etme fırsatınızı bulursanız zaten şey diyorlar, çok fazla Türk var. Eee, özellikle şu an, eee, bizim burada olan seyahat acentalarımız Sırbistan'da en çok satış yapan on seyahat acentası. Eee, onlar sadece aslında bizim amacımız hiçbir zaman Şanlıurfa değil, evet Şanlıurfa odak noktamız ama Mezopotamya olarak bir marka olarak tanıtmaya çalışıyoruz. Onlar da, eee, dün Gaziantep'i gezdiler, bugün Şanlıurfa'yı ve yarın Şanlıurfa'yı gezecekler. Sonra da Mardin'i gezecekler. Çünkü en top iki noktamız, eee, bu üç destinasyon. Tabii bunları Diyarbakır ve Adıyaman'ı da eklemeye çalışıyoruz mümkün olduğunca. Eee, bizim için, eee, amaç aslında burada hem, eee, buradaki yereldeki seyahat acentalarımızın Balkan turları yaparken oradaki acentalarla işbirliği yapması, hem de oradan gelecek, eee, turlarda yerel acentalarımızın onların burada yerel, eee, işbirliğini devam ettirmesi aslında.
Şimdi Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Mehmet Kasım Gülpınar, Unclagava e, Kültür Turizm Elçisi, aynı zamanda da yönetim kuruluna girdi.
Evet.
İspanya'da, Amerika'da, e, birçok Avrupa ülkesinde Şanlıurfa'yı tanıttı. O tanıtımların Şanlıurfa'ya yansımaları ne oldu sizce?
Bilinirliğimiz çok daha fazla oldu. Çünkü evet biz hani Göbekli Tepe özel-, özelinde özellikle çok fazla tanıtım yapıyoruz ama hala bilinmeyen çok yer vardı. Bu ay sonunda mesela Viyana'da bir sergimiz olacak. Ee, çok yoğun şekilde yurt dışı tanış-, tanıtımlara önem veriyoruz. Çünkü bizim için önemli olan turizmin bacasız sanayi olarak adlandırılmasının asıl sebebi turizmden gelen döviz. Biz, e, iç pazarda bu dövizi sağlama imkanımız yok. E, o yüzden de yurt dışından gelen misafirlerimiz hem ülkenin hem de Şanlıurfa'nın kalkınmasına katkı sağlayacak. O yüzden Şanlıurfa'yı dünyaya tanıtmaya, e, Başkanımız Mehmet Kasım Gülpınar'la beraber yoğun şekilde devam ediyoruz.
Peki bu tür organizasyonlara Şanlıurfa Büyükşehir Belediye'mizin büyük katkıları var. Başka organizasyonlar görebilecek miyiz? Var mı?
Tabii işbirliği yapıyoruz. Şimdi biz, e, hem, e, Kültür Turizm Bakanlığı ile işbirliği yapıyoruz. Zaten yerelde İl Kültür Turizm Müdürlüğümüzle yoğun bir şekilde işbirliği yapıyoruz.
E, bugün de kendileri de aramızda yine. E, gelen ziyaretçilerimizin müze ve ören yerleri girişlerinde, rehberlik hizmetlerinde hep paydaş şekilde beraber çalışıyoruz. Çünkü Şanlıurfa'nın e, en önemli belki de dezavantajlarından bir tanesi kurumlar arası işbirliğinin zayıf olmasıydı. Ama şu an e, ben turizm sektörü açısından söyleyebilirim ki bizim işte e, hem ajanslarla hem kurumlarla ilişkimiz e, çok iyi, çok güzel birlikte çalışmalar yapabiliyoruz. E, hep çünkü hepimizin amacı Şanlıurfa'yı kalkındırmak.
İl Kültür ve Turizm e, Müdürümüz Aydın Aslan'la beraberiz. E, Sayın Müdürüm, bugün Balkanlardan gelen tur temsilcileriyle berabersiniz. Evet. E, bu organizasyonun Şanlıurfa turizmine, bölge ve ülke turizmine katkıları ne olacaktır?
Ee, öncelikle aslında son dönemde yapmış olduğumuz çalışmalara göz atmak gerekir diye düşünüyorum. Özellikle yerelde Büyükşehir Belediye'mizle birlikte yapmış olduğumuz İl Kültür Turizm Müdürlüğü, Valilik, Büyükşehir Belediye'mizle birlikte yapmış olduğumuz birçok çalışmalardan birisi Belgrad'dan on seyahat ajantasının Şanlıurfa'da ağırlanması. Tabii ki e, Şanlıurfa'nın hedefleri büyük. Sadece e, geçen haftalarda Japonlarla ilgili etkinlikler vardı. İşte Fransızlarla ilgili etkinliklerimiz vardı. Sahada aslında Şanlıurfa, Şanlıurfa dünyada kültür turizmine ilgi duyan her alanda biz varız demek adına yapılmış olan bir etkinlik. Çünkü Şanlıurfa'nın rakamlarını incelediğimiz zaman iki bin on dokuzda başlayan işte dört bin yatağın şu an dokuz bini geçtiği, gelen ziyaretçi Göbeklitepe'deki ilk yıl iki bin on dokuzda dört yüz bin civarında olan ziyaretçi sayısının artık dokuz yüz bin rakamlarına ulaştığını görüyoruz. Bu anlamda Şanlıurfa bölgenin turizm anlamındaki en büyük aslında e, oyuncusu, en büyük ziyaretçi alan e, destinasyonu. Bu anlamda böl- bölgedeki bu yoğunluğumuzu, bölgedeki bu gücümüzü kullanarak da hem sadece Şanlıurfa'ya değil, bölgeye de aslında artık e, Şanlıurfa turist getirmeye başladı. E, bu anlamda gelecek yıllarda da göreceğimiz gibi özellikle Taştepe'lerin devreye girmesiyle birlikte tam anlamıyla bütün alanları, Şanlıurfa'nın müzeleri, Halil Rahman, Balıklıgöl, Harran gibi bütün alanları koyduğumuz zaman, gastronomi ve müzikle birleştirdiğimiz zaman Şanlıurfa geleceğin, gelecekte Türkiye'nin aslında kültür turizminde en büyük destinasyonlarından biri olacak.
Evet. Şimdi en son olarak e, Japonya Prensesi de buraya geldi. Dediğiniz gibi Avrupa delegasyonundan birçok insan geldi.
Evet.
E, Şanlıurfa artık Türkiye'nin uluslararası bir yüzü olacaktır diyebilir miyiz?
Kesinlikle e, diyebilirizden ziyade olduğunu düşünüyorum. Biz ilk başladığımızda Şanlıurfa'nın kültür turizmi alan, anlamında e, bölgenin, hatta Türkiye'nin kültür turizmi anlamında lokomotifi olacağını söylüyorduk. Şu anda bölgenin lokomotifi olduk. E, sırada Türkiye'nin loko-, kültür turizmi anlamında Türkiye'nin lokomotifi olmak var.
Hı. TÜRSAB e, GAP B T K Bölge Temsil Kurulu Başkanı Sayın Ali Canbek'le beraberiz. E, Ali Başkanım, bugün Balkanlardan gelen e, seyahat ajantalarının temsilcileriyle beraberiz. TÜRSAB olarak sizin de buna bir katkınız var, bir işbirliğiniz var. Bu işbirliği hakkında bilgi alabilir miyiz?
Yani e, Şanlıurfa'mız turizm açısından çok e, kıymetli bir yerde. Bunu tüm dünyaya duyurmak için e, Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi e, ve Türk Hava Yolları desteğiyle biz de TURSAB olarak e, seyahat acentalarımızla birlikte buradayız. E, dışarıdan gelen acentalarla e, ikili ilişkiler içerisindeyiz ve e, umarım Şanlıurfa turizme bir katkı sağlarız. E, diyeceklerim bu kadar. Sizlere çok teşekkür ediyoruz geldikleriniz için. Ee, ayrıca Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi Kasım Gürpınar nezdinde Merve Hanım'a çok teşekkür ediyoruz. Burada e, dışarıdan gelen destekleriyle buraya gelen e, seyahat acentalarıyla en azından bir arada olmamız e, bizler için de bölge acentaları için de e, çok önemli e, durumda. Bizler de e, Şanlıurfa turizmi için elimizden ne geliyorsa yapmaya çalışıyoruz ve şu an buradayız. Kültür turizm acentalarıyla birlikte buradayız. İnşallah Şanlıurfa için çok güzel günler bekliyor.
Öncelikle sizi tanıyabilir miyim?
Merhabalar, ben Melike Demirok, Adana Bölgesel Rehberler Odası'na üyeyim. E, profesyonel turist rehberliği yapıyorum.
E, bugün özellikle Sırbistan'dan gelen e, seyahat ajantalarının temsilcileriyle Türkiye'deki e, seyahat ajantalarının temsilcileri, turist rehberleri bir aradasınız. E, bu işbirliğiniz Şanlıurfa ve bölge turizmine katkıları ne olacaktır?
Evet, bugün çok güzel bir işbirliği içerisindeyiz. Ee, Sırbistan'dan Fam Trip dediğimiz acentacıları ağırlıyoruz güzel Şanlıurfa'da. Ee, ülkemizin e, tarihsel olarak e, çok önemli bir noktasında Şanlıurfa ve bu tarz işbirlikleri de tabii ki e, hem ülkemizi kalkındıracak hem de Şanlıurfa'yı kalkındıracaktır. Ee, biz e, Avrupa'da daha çok ses getirmesini e, temenni ediyoruz ve buna yönelik de e, girişimlerimiz devam etmekte.
Şimdi Şanlıurfa'da Göbekli Tepe, e, Taştepeler projesi artık dünya çapında tanınır hale gelmeye başladı. E, Avrupa'da nasıl gözüküyor Şanlıurfa?
Ee, Avrupa'da Şanlıurfa henüz gözükmüyor açıkçası. Ee, Türkiye genelinde tabii ki insanların Göbeklitepe ile ilgili bir fikri var. Fakat e, tarihle ilgilenen kişiler genel olarak e, arkeologlar, tarihçiler ve yeni yeni daha turist grupları e, buraya ziyaret etmeye geliyorlar. E, biz e, buranın tanıtımını yapmak için elimizden geleni yapıyoruz açıkçası. En güzel e, şekilde lanse etmeye ve turizm elçiliğini yapmaya çalışıyoruz. Fakat Avrupa'da Göbeklitepe ile ilgili bilgi henüz az. Ee, gerçekten neden önü kesiliyor, neden çok az turist geliyor açıkçası bizim de anlamamız zor. Bununla ilgili daha çok reklam ve kalkındırma çalışmalarının yapılmasını doğru buluyorum diyebilirim kendi adıma.
Peki Melike Hanım, Urfalara
Uh, Mister Philip, first of all, I would like to say welcome to the city of Şanlıurfa.
Hello. Thank you.
Uh, I would like to ask you, you came to Urfa from Serbia. Uh, could you tell us what is the benefits of uh, this visitation To Şanlıurfa tourism and also the Serbia tourism?
Yes. Uh, I think this is uh, very nice to happen finally, because Serbians really like to travel to Turkey, especially during the summer. You know, we are traveling to the coast and uh, for the seaside, but also Istanbul, of course, is the main attraction. But this is something new, something different that our people like to experience. So that's why we decided to have this kind of an opportunity to bring the biggest tour, tour operators and travel agencies from Serbia to show them how it looks like and to experience something different and something new from Turkey, so they can then, let's say, promote it and sell it to our to our end clients in Serbia.
And also, after the visitation of the city, uh, what's your impressions about that and how do you find it?
Amazing, amazing. Uh, we arrived this morning and we went already to the fish lake and to the park. The weather is amazing as well. The food is crazy good. One of the most delicious food I, foods I ever tried, really. Uh, hospitality is on a very, very high level. The service is really, really extraordinary. Uh, I really love it.
And lastly, I would like to ask, after this that corpor- uh, cooperation, can we see more Serbian tourists in Şanlıurfa?
Definitely, definitely. As I told you, I think we did a great job because we picked the ten biggest tour operators who are really selling every destination in the world in the right way. They have high brand awareness. And that's why I think after this presentation and when they create a package, they will be able to sell it to the Serbian people as well, for sure. No doubt.